EnYu Game kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes.
Ben de Yusuf.
Ee, bugünkü bölümümüzde yine bir ürün tanıtımıyla karşınızdayım. Trust mikrofon ürünümüz. Şimdi bundan önce C yüz yetmiş kamerasını yapmıştık. Onun da ayarlarını yapamadığım için bunu da, normalde ben onu C yüz yetmişin kamerasıyla bunu tanıtım videosunu çekecektim. Neyse olmadı, şimdi öyle yapmayalım. Şimdi böyle bir hemen üstüne bakalım. Şurada Skype'le bir işaret vardı, ne olduğunu anlamadım. Burada tripodu var. Şöyle arkasına bakalım. Bu garanti belgesi var. Evet, şöyle tamam. Koyalım. Şimdi burada dil seçenekleri var. Burada üç kademeli, bir aşağı, orta, bir de yukarı doğru bakıyor. Şimdi kutu açılımına başlayalım. Şöyle, şöyle açalım. Şöyle. Böyle açalım. Tamam. Şimdi şöyle açalım. Tamam, bu böyle boş. Evet, şöyle ikili. Burayı şöyle çıkartalım. Evet, bu böyle bir şey arkadaşlar. Ee, ne kadar diyeyim? Böyle bir karış bile değil yani. Ama güzel bir mikrofon. Şuradaki şey lastik. Buradaki lastikmiş. Ben buraya boya zannetmiştim, lastikmiş, neyse. Şimdi şuradan açalım. Şöyle çıkartalım şunları. Tamam, o bu zaten çıktı, tamam. İyi, ben zor çıkacak diye düşünmüştüm. Neyse, şunu şöyle koyalım. Şimdi burada bir kağıdımız var. Koyalım. Burada kurulum galiba bu. Windows X P'nin bu değil. Şöyle. Windows sekiz, Windows on, Windows yedi ve Vista. Böyle de şey var. Bu e, ses kartınıza güveniyorsanız bunu kullanın. Ben şahsen benimkine güvenmiyorum ve o yüzden kullanmayacağım. Şöyle şurayı kapatalım. Bundan sonra bakarız.
Bu da tripodumuz.
Aynen. Ya bu şey dedim işte, e, ses kartı şey ama bunu kullanmayacağım ben. Şöyle girişleri var. Neyse koyalım. Şimdi bu tripodumuz. Şöyle açalım.
Şöyle bir görünüşü var. Ama bu ee, şey azıcık geniş bir yer kaplıyor. Acaba bunu böyle yapamıyoruz. He, kademesini ayarlayamıyoruz. Sadece bir kapanıyor, bir de açılıyor. Kademesi ayarlansaydı iyi olurdu, neyse. Şimdi burayı böyle nasıl takacağız? Hemen şöyle deneyelim. Şöyle yapalım. Burayı da galiba evet. Böyle. Böyle galiba. Evet. Arkadaşlar böyle. Ee, şimdi ee, bir en yukarı, oha. Neyse, en yukarı bakıyor şöyle. Göstereyim. İkincisi şöyle. İşte dediğim gibi ayarlanıyor bu ya. Öyle bir kademesi yok. Ben büyük ihtimal böyle kullanacağım bunu. Şimdi kablosunun uzunluğuna bakalım. Şöyle tripod koyalım. Açalım şurayı. Kablosunun boyu evet uzun. Şöyle bayağı uzun bir kablosu var. İşte arkadaşlar mikrofonumuz böyle. Şurada Trust yazıyor. Ee, güzel. Tripodumuz da böyle. Şöyle bir son bir koyalım. Böyle zaten arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi tam şey olabiliyor. Dönüyor. Burayı şöyle takalım. Tamam. Arkadaşlar işte bu kadar. Şöyle bir girişi var. Evet. İşte böyle arkadaşlar. Ee, bunu kuracağız. Ve zaten bir dahaki Don't Starve bölümümüzde hem webcam'le hem de hani mikrofonu da tanıtacağım size. Webcam'li bir ilk videomuz olacak. Evet arkadaşlar, başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Abone olup like atmayı unutmayın.